Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ederken bugün sizlere M T İ Papel'deyiz. Şimdi özel bir çalışmadan bahsedeceğiz. Ergün Bey yanımızda, firma yetkilimiz. Kendisi Karadenizli, özellikle Sinop, Ayancık bölgesinden gelen ham maddenin nasıl işlendiğini anlatacağız. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Şimdi sizi kısaca bir tanıyalım sohbete geçmeden, sonra buradaki detayları konuşacağız.
Ee, ismim Ergün Olgunsoy, M T İ Papel e, sahibiyim. Ondan sonra işte o, e, sektör deneyimimiz e, otuz yıl.
Kaç yıl sektör deneyiminiz var? Şöyle geçmişten biraz bahsedelim.
Mobilya, mobilyadan sonra mobilyanın bir yan kuruluşu sandalye imalatının oturma ve sırt e, kısımlarını papelden kalıplayarak e, piyasaya sunuyoruz.
Evet. Bu papel dediğimiz olayı bir açalım. Nedir?
Papel kayın ağacından soyma olarak yapılan e, bir buçuk milim kalınlığında, daha sonra biz bunu üst üste tutkallayarak kontur haline getirerek şekil veriyoruz.
Size nasıl geliyor o şekli bir anlatalım mı? Herhalde Ayancık dediğimiz bölgeden
Ayancık'tan e, papel bize ölçülerimizi veriyoruz. E, papel olarak geliyor. E, daha sonra biz, biz onu burada üst üste tutkallayarak presleyip işte ürünlerimizi e, şeye getiriyoruz.
kalıp haline geliyor size.
Kalıp haline geliyor. Evet.
Kaça kaç geliyor onlar? Ebat.
Yani işte yetmiş beşe elli beş geliyor. İşte altmışa işte e, tersi geliyor. altmışa yetmiş beş.
Hı hı, hı hı.
İşte istediğimiz ölçülerde biz basacağımız ürünün ölçüsüne göre malzememiz geliyor.
Ne kadar geliyor size ürün? Siz ne kadar işleyip adetsel olarak nasıl bir rakam çıkıyor?
O, ortalama adetsel olarak yani metreküp bazında baktığımız zaman aylık ortalama otuz beş kırk metreküp ürün işliyoruz.
Hı hı.
Yani bu da şey yok. Yani ürün bandında çıkan ürünün büyüklüğü küçüklüğüne göre otuz bine kırk bin adeti buluyor aylık üretimimiz.
Şimdi siz bir tane alın elinize. Şimdi değerli izleyicilerimiz de görüntüyü bir görsünler.
Evet.
Şimdi biz bunu bir anlatın, nasıl bu şekle geliyor.
Şimdi bu bir tane de papel verin oğlum.
Bir tane oradan e, gençler bir tane durun. Burak sen oradan biç.
Şimdi bunu e, sal bu evet.
Tamam. Şimdi papel dediğimiz bu. Ben şunu tutayım.
Hı hı.
Siz de onu tutun.
Bunu biz e, sağlı solu bu şekilde tutkallayarak üst üste üst üste getiriyoruz.
Hı, üst üste. Tamam. Bu hale mi geliyor?
Ondan sonra prese koyuyoruz. E, sonra bu hale geliyor. Bu hale gelmiyor tabii. Tekne olarak yapılıyor.
Hı hı.
Tekneden sonra e, biz bunu kalıplarla çizip şeritte kesimini yapıyoruz.
Bunun belli bir ölçüler, ebatları var mı?
Var, var.
Değişik değişik. Kaç kalıbınız var?
Bizde şu anda dört kalıp var. E, dört kalıptan yirmi model çıkartabiliyoruz.
Tamam.
E, tabii daha bunun e, yeni kalıplar da e, olacak.
Olacak.
E, aşağı yukarı iki yüze yakın model şeyimize.
iki yüze yakın bir model.
Tabii.
Siz hangi sektöre hitap ediyor bu çalışma?
Sandalye, e, yani sandalye sektörüne e, tamamen.
Tamam.
Bir de bu elektrik e, kablolarının e, sarıldığı şeylere, rulolara.
Ha, bu rulo dediğimiz o.
Ha, onlara şey yapıyoruz.
Onlara hitap ediyorsunuz.
Onlara hitap ediyoruz.
Müşteri portföyünüz nerede çok var yoğun olarak?
Burada şu anda Modoko, e, daha İstanbul bölgesine yetişemedik. Yani şey yetişmeye çalışıyoruz. Yani siparişe göre internet üzerinden şeyden üç ay oldu başlayalı ama güzel başlangıç oldu.
Hmm. İyi gidiyoruz.
Allah'ımıza şükür.
Tempo iyi.
Çok şükür.
<laughs> Talepler nasıl?
Talepler çok ve şu anda yetişmekte zorlanıyoruz.
Evet.
Bir pres daha kuracağız. Ee, tabii ki, tabii ki.
İşinizi büyütecek misiniz? Ekip kadromuz, sayımız.
E, bir prese, ekip kadromuz aşağı yukarı bir pres daha kurduk mu on beşe çıkacağız.
Evet. Bayanlar da çalışıyor yanınızda.
Bayanlar evet. Öncelikle bayanlarımız e, çalışması gerekiyor.
Evet. Evet.
İstihdama katkı e, ve şeyde.
Ya önemli. Şimdi sanayide veya farklı sektörlerde biz görüyoruz.
Evet.
Bayanlar artık yavaş yavaş sektörlere de girmeye başladı. Bu işin ağırlığı, tonajı fark etmeksizin bayan eli değdi mi aslında orada güzel şeyler çıkıyor değil mi?
Tabii. Yani bu, e, bayan arkadaşımız da bugün izinli, bayan arkadaşımız da vardı. Yani daha üç ay oldu başlayalı ama e, iyi başladık. E, tabii bu e, kapasiteyi gün geçtikçe artıracağız.
Yatırım yapacağız, istihdam artacak.
E, tabii tabii artı, artıracağız ama e, yani dediğim gibi e, şu andaki or- ortamda iyiyiz.
Evet. Hı hı. İyi, güzel. Şimdi bu çalışma sadece Türkiye'ye mi hitap edeceksiniz? Yurt dışı var mı planlarınızda bir şeyler?
Yurt dışı şöyle sandalye, e, sandalye şöyle söyleyeyim.
Sizin çünkü geçmişten bir altyapınız var.
Sandalye dört kişiden oluşuyor. Bir iskeletini yapar, biz oturma yerlerini yaparız, döşemesini başka biri yapar, boyasını başka biri yapar.
Hmm. Hı hı.
Ee, tabii büyük firmalar yurt dışı, şu anda çalıştığım üç tane firma direkt yurt dışı çalışıyor. Ürünlerimiz gidiyor, gidiyor tabii, gidiyor.
Ha, yine dolaylı yoldan gidiyor yani ürünlerimiz, doğru mu?
Evet, evet.
Sizden çalışan o firmalar.
Şu anda bizim iki, üç firmamız var, onlar direkt yurt dışı çalışıyor.
Evet, peki. Şimdi sizi tercih eden müşterilerinize bir teşekkürünüze, cümlelerinizi toplayalım. Bu güzel ve özel çalışmadan faydalanan herkese neler söylemek istersiniz?
Vallahi şimdi müşterilerimiz yani e, hepsinden e, şu ana kadarki çalıştıklarımızdan e, memnunuz. E, siparişleri, ürünlerini götürdüğün tekrar yeni siparişlerini geçiyorlar, şey yapıyorlar hani e, güzel insanlar, memnun.
Herkes memnun. Siz de memnunsunuz, konuklarınız da memnun.
E, tabii yani ürün, e, sen düzgün ürün yaparsan karşı taraf da senden her zaman çalışmıyor.
Neye dikkat edersiniz? Böyle kırmızı çizginiz nedir sizin? Bu işi yaparken dikkat ettiğiniz.
E, işimi yaparken en güzel şekilde hatasız ve kaliteli olmasına dikkat ederim.
Hmm. İşçilik önemli.
Kesinlikle.
Sizde değil mi?
Tabii. Ben mobilyada da öyleydim.
Aynen. Oradan gelen de bir tabii şeyiniz var.
Ee, yani bana müşterimden şey gelmeyecek, şikayet gelmeyecek.
Kötü bir şikayet, kötü bir yorum duymayacağız diyorsunuz.
Kesinlikle. Duymayacağım. Ben personelime de bunu hep söylerim.
Evet, evet.
Yani personelime de bunu söylerim.
Yanınızda tabii çalışan insanlar da bu işin ehli insanlarla, gençlerle böyle güzel bir harmanlamışsınız.
Yani tabii. Evet.
Başarılı bir ekip kurmuşsunuz zaten.
Kurduk Allah'a şükür, evet. E, personel.
Bu işin lojistiği size mi ait?
Kendime evet.
Yani müşterilerle oluyor mu?
Müşteriye birebir e, tabii biz buradan sevkiyatımız var.
Hmm.
E, panel aracı, aracımızla e, müşterimize Siparişini verdiğimiz gün ter, termin tarihinde e, şey yapıyoruz işte sipariş tarihi işte ne gün işte haftayı çarşamba ise o gün o ürünü buradan gider.
Kendi aracınızla Evet. Hı hı. Evet, evet. O sözü verdiğimiz tarihte, o terminde oraya ulaştırıyoruz.
Tabii, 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 tabii.
Doğru mu? Adetsel kaç bin adet oluyor sizde? Ortalama çıkıyor. Şu anda kapasiteniz...
Yani şöyle söyleyeyim, dün aşağı yukarı e, kaç yükledik? bin beş yüz malzeme yükledik dün.
Evet, evet.
E, ondan sonra günlük ürünün şeyine göre değişiyor.
Yani aya vurduğumuzda otuz bini falan herhalde rahatlıkla buluyorsunuz.
Büyüklüğü. otuz bini buluyoruz evet. Buluyoruz, rahat.
Peki. Size başarılar diliyoruz. Bu sektörle ilgili bölgeye güzel bir istihdam ve güzel farklı bir jenerasyon iş katmışsınız. İlerleyen zamanda inşallah markanızın büyüme yolunda tekrar M T İ markamızın, Papel markamızın büyüme yolunda tekrar görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.